Tamam, şimdi artık kutu açılımı yapıyoruz. Bu kadar kutumuz var. Bakalım bu kadar kutudan ne çıkacak? Karlar bile. Hemen başlayalım. Güç puanını belirler. Bulu al hemen. Bul gelsin. Artık kutu açılımını yapıyoruz. Olmadı iki bölüm atarım ya çok uzarsa. Görevler bitti. Tamam, bu lecesimiz. Aman. Bir de Çince ya. Reklam da Çince reklam yani. Altın elmayı alacağım. Kostümümüz gelsin. O arka planı da kromatik yapmışlar. Dur seçelim hemen. Tamam. Neyse devam. Görevlerinizi ErimBunuYap etiketiyle bekliyorum. Oh, iyi geldi bu kadar kutu açmak ya. Da bir şey verir misin artık? Bir tane kal verdim. Bu da boş, biraz gerilere git. Gerilere. Yok, bu da boş. Oha, bir şey vermiyor dedik, sen de çıktı. Oha. Peki sen demiş çıktı. Oha. Hiç beklemiyordum. Artı da elmas verdi ya. Vay be. Tabi gerçek oyun olmasa da. Ama sendi sendidir şimdi ya. Oha, Piper. Oğlum Emre'nin <laughs> He tabi karakter verdi, reklamsız olmaz. Bu reklamdan telif yer miyiz acaba? Bu kadar reklam çıkmasın. He. İki karakter oldu ya. Oha. Bayağı şanslı bir kutu açılımı olacak gibi. Bu ErimBunuYap kutu açılımı.
Evet, evet. O Sandy çıktı aga. Sandy boru değil yani şimdi. Ama tabii gerçek oyun gibi de oynayamıyoruz. Gel geliş efekti bile efsane ya. Güç puanlarını ben sonra basarım. Vakit kaybetmeye gerek. Şuradaki kutuları biriktirelim abi hemen. Bitsin bunlar. Sandy ve Piper veren son kutumuz. Tamam. Ha, tamam, altını falan da boşver. Hızlıca açalım abi, hızlıca. Gerçi o vereceğini verdi artık bu saatten sonra da. Karakter vermesi biraz değişik olur ya. Hı, bir tane mega açalım. O reklamı koyması olmuyor abi. Olmuyor. Hadi bir şey ver artık oyun. Ha, ne dersin? Hadi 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 hadi. Her seferinde geri gidiyoruz ya, çok sinir. Az kaldı arkadaşlar. Zaten bir şey de çıkmıyor. Zaten çıkmayan yerleri keserim ben ya.
Bir açaydım.
Tamam, okey.
Bak, sayın kaç reklam. Bu altıncı galiba. Çok reklam çıkıyor. O özelliği çok kötü. Bir de hele videoda çıkması zaten ayrı bir kötü. Oo, Penny çıktı. Tamam. Tamam, bitti mi kutularımız, bakayım. Tamam, bitti. Tamam, şu şeylere çevirirken videoyu sonlandıralım. Ne geldi? O muhafız Rico yakışır. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biraz uzun oldu ama bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.